Arkadaşlar merhaba. İkinci dereceden denklemlerin değişken değiştirme yöntemindeyiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi bazı üç terimli ifadeler de arkadaşlar bir terim diğerinin karesi olduğunda değişken değiştirme yöntemini kullanıyoruz. Şimdi örneğimizi incelediğimiz zaman bu e, tabi şurada eşittir sıfır var. Onu unutmuşuz. Şimdi bu ifade dördüncü dereceden bir denklem. O yüzden bizim bunu ikinci derecedene çevirmemiz lazım. Şurada x kare ve x üzeri dört arasındaki ilişkiyi hemen görelim. Arkadaşlar x karenin karesi x üzeri dört yaptığı için burada biz gelin x kareye t diyelim. X kareye t dersek x üzeri dört de arkadaşlar t'nin karesi olur. Şimdi bu değerleri denklemde yerine yazarsak denklemimiz şuna dönüşür. T kare eksi on üç t artı otuz altı eşittir sıfıra dönüşür. Şimdi karşımıza ikinci dereceden bir denklem çıktı. Bunu da çözmesini biliyoruz. Evet, çarptığımız zaman eksi e, artı otuz altı toplayınca da eksi on üç olan iki sayı eksi dokuz ve eksi dört arkadaşlar. Dolayısıyla t değerleri, hatta bunları t'nin yanına şöyle yazalım. T eksi dokuz çarpı t eksi dört eşittir sıfır diye çarpanlarına ayrılıyor. Buradan da burayı sıfıra eşitlersem arkadaşlar t dokuz gelir. Aynı şekilde diğer çarpanı sıfıra eşitlediğimiz zaman t dört gelir. Ama dokuz ve dört bizim çözümümüz değil. Biz t'yi değil x'i arıyoruz. Unutmayın. Neye t demiştik? Arkadaşlar şuraya dikkat edin. Biz x kareye t demiştik. O zaman x kare eşittir dokuz. Bir de arkadaşlar x kare eşittir dört deyip buradan x'leri bulmamız lazım. Evet, buradan da karekök alırsak yine mutlak değer x eşittir üç ve buradan da x'in arkadaşlar artı eksi üç olduğunu, aynı şekilde diğer taraftan da mutlak değer x'in iki ve x'in de artı eksi iki olduğunu görürüz. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi dört elemanlı oldu. Nedir bunlar? Eksi üç, üç ve eksi iki, iki. Evet. Uygun ifadeye t deyip e, denklemi ikinci dereceden hale getirdik. Şimdi benzer şekilde ikinci soruya bakalım.
Burada da arkadaşlar bakın şu ifadeye t dersek x kare eksi x'e, burası ise x kare eksi x'in karesi olduğu için ne olur? T kare olur. O zaman ben denklemi şuraya yazayım. <clears throat> Yani neye t demiş olduk biz? Onu da yazalım şuraya. Biz x kare eksi x'e t demiş olduk. O zaman ifademiz t kare eksi sekiz t artı on iki eşittir sıfıra dönüşür. Ve bunu da arkadaşlar yine eksi altıya eksi iki diyelim. Buradan t'yi altı ve iki buluyoruz. Ve bunu tekrar şimdi x'e çevirelim. Neye t demiştik? Bunu arkadaşlar şurada yerine yazacağım. Yani x kare eksi x eşittir altı. Bir de x kare eksi x eşittir iki deyip bu denklemi çözmemiz lazım. <clears throat> altıyı sola alırsak x kare eksi x eksi altı eşittir sıfır. Buradan arkadaşlar eksi üçe iki olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla x üç ve eksi iki olur. İkinci denklemden ise yine ikiyi sola alırsak x kare eksi x eksi iki eşittir sıfırdan eksi ikiye bir diye çarpanlarını ayırdığımız zaman x'in iki ve eksi bir olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla çözüm kümemiz yine dört elemanlı üç, eksi iki, iki ve eksi birden oluşur. Evet. Şimdi benzer şekilde arkadaşlar burada da iki tane size ödev bıraktım. Bunları da yapıp bize gönderin. Şimdi gelelim dersimizin ikinci kısmına. Köklü denklemler. Arkadaşlar köklü denklemlerde kökten kurtulmamız lazım. Nasıl? Şimdi onu bakalım. N'inci dereceden kök n. N'inci dereceden kök fx. Böyle bir şey gördüğümüz zaman arkadaşlar bu kökten kurtulmak için şuradaki derece neyse her iki tarafında aynı dereceden e, kuvveti alın. Ve böylece o kökten kurtulunur. Ancak burada bir uyarımız var. Kök kuvveti çift olan denklemlerde bulunan x değerleri denklemin kökü olmayabilir. Bu değerlerin denklemi sağlayıp sağlanmadığı e, kontrol edilmelidir. Yani arkadaşlar burada çift dereceli kökün içi negatif olamayacağı, aynı şekilde dışının da negatif olamayacağını e, unutmayalım.
Hemen alttaki örneğe baktığımız zaman şimdi öncelikle köklü ifadeyi yalnız bırakalım. Yani şu ikisini karşıya gönderelim. O zaman denklemimiz iki x karekök iki x eksi üç eşittir x eksi üç olur. Şimdi iki tarafın karesini alırsam arkadaşlar, o zaman iki x eksi üç karekökle kare biliyorsunuz birbirini götürüyor. Diğer taraf ise x kare eksi altı x artı dokuz olur. Yine bu ifadeleri diğer tarafa gönderelim. X kareli terimin yanına. X kare eksi altı x var. Yanına eksi iki x geldi. Eksi sekiz x. Ve arkadaşlar artı on iki eşittir sıfır olur. Evet. Bakın köklü ifadeyi kare alarak kökten kurtarmış olduk. Şimdi bu denklemi çöze, çözelim. Eksi altıya eksi iki çarptığım zaman artı on iki, topladığım zaman eksi sekiz olur. Dolayısıyla x eşittir altı ve x eşittir iki deriz. Ancak bu çift dereceli bir denklem olduğu için arkadaşlar, çift dereceli bir kök olduğu için e, bu çözümleri, kökleri denememiz lazım. Bir sıkıntı yaratıyor mu diye. Şimdi altıyı yazalım. Bakalım bir şey, herhangi bir sıkıntı olacak mı? Ee, isterseniz şu ikinci alt kısmını da yazalım. Ben onu şuraya bir yazayım. Karekök iki x eksi üç eşittir x eksi üçtür. Şimdi altıyı burada denediğimiz zaman kökün içinde iki kere altı on iki, üç çıktım dokuz eşittir. altı yazdığım zaman arkadaşlar altı eksi üçten üç olur. Yani altıyı denediğim zaman herhangi bir sıkıntı karşılaşmadık. Bu doğru bir ifadedir. O zaman altıyı çözüm olarak alabiliriz. Peki ikiyi deneyelim. ikiyi yazdığım zaman arkadaşlar ne olacak? Kökün içinde e, iki kere iki dört, üç çıktım. Karekök bir eşittir. Bakın buraya iki yazdığım zaman iki eksi üçten eksi bir olur. Bu ifade doğru olmadığı için e, ne deriz? ikiyi kök olarak almayız. Dolayısıyla sorumuzun cevabı, yani çözüm kümemizde sadece altı elemanı var. Evet. ikiyi neden attık? Çift dereceli e, denklemde denedik ve e, sağlamadığı için e, ikiyi almadık. <clears throat> Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Evet arkadaşlar, burada da e, şu köklü ifadeyi karşıya atalım.
O zaman karesini alalım iki tarafın. Şimdi sol tarafta karekök on üç eksi x eşittir. Diğer tarafta da artı olarak geçiyor. Ee, x eksi beş artı iki var. Şimdi iki tarafın karesini aldığımız zaman iki tarafın karesini aldığımız zaman arkadaşlar şu kare bu kökü, aynı şekilde bu da dıştaki kökü götürür. Kalanları yazıyorum. on üç eksi x eşittir karekök x eksi beş artı ikiye. Yine bu ikiyi karşıya gönderelim. Kök ifade yalnız kalsın. Karekök x eksi beş, diğer taraf ne olur? on bir eksi x olur. Evet. Şimdi arkadaşlar tekrar bu karekökten kurtulmak için ne yapıyorum? İki tarafın karesini alıyorum. Ve oluşan denklemi şuraya yazalım. on bir eksi x'in karesini alıyoruz. Birincinin karesi yüz yirmi bir eksi yirmi iki x artı x kare eşittir. Burada da kare ile karekök biliyorsunuz birbirini götürdü. Ve x eksi beş olur. Yine bir tarafı sıfır yapalım. İfademiz x kare e, eksi yirmi üç x e, artı yüz yirmi altı olur. Eşittir sıfır. Evet arkadaşlar, bu da e, çarptığımız zaman yüz yirmi altı, topladığımız zaman eksi yirmi üç olan iki sayı var mı? Eksi on dörde eksi dokuz. Evet, bunları çarparsak arkadaşlar yüz yirmi altı, toplarsak da eksi yirmi üç yapıyor. Dolayısıyla bizim x'lerimiz ya on dört ya da dokuz olabilir. Neden olabilir diyorum? Çünkü bu kökleri denememiz lazım. Şimdi on dört yazdığımız zaman arkadaşlar bakıyoruz ifadeye. on dört yazdığımız zaman ee, şurada yazayım. on dört eksi, bakın burada on dört yazdığımız zaman on üç eksi on dört oluyor. Yani kökün içi eksi bir oluyor. Bu da reel sayılarda tanımlı olmadığı için ne yapıyoruz? on dördü almıyoruz. dokuzu deneyelim. dokuzda herhangi bir sıkıntı var mı? Ee, on üç eksi dokuz dört eksi kökün içinde, tekrar kökün içinde dokuz yazıyorduk. dokuz eksi beş dört artı iki eşittir sıfır. Evet. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, cevabı da kontrol edelim, doğru mu? Evet, doğru. Dolayısıyla çözüm kümemizde arkadaşlar sadece dokuz elemanı vardır. <clears throat> Evet. Burada arkadaşlar yine benzer olarak iki tane soruyu size bırakıyorum. Bunları da yine defterimizde çözelim.
Evet, dersimizin son kısmında da mutlak değerli denklemlere bakacağız. Şimdi arkadaşlar burada mutlak değerin tanımını hatırlayalım. Mutlak değer biliyorsunuz. Eğer mutlak değerin içerisi sıfır veya sıfırdan büyük ise olduğu gibi çıkarıyorduk. Bakın olduğu gibi çıkarıyorduk. Mutlak değerin içerisi sıfırdan küçük ise ne yapıyorduk? Eksiyle çarparak çıkarıyorduk. Mutlak değerin tanımı. Şimdi örnekte bunu kullanalım. Şimdi burada arkadaşlar mutlak değerin içini sıfır yapan değeri düşünelim. Ee, ne olur? İçini sıfır eşitlediğimiz zaman x eksi üç eşittir sıfırdan x'i üç buluruz. Dolayısıyla ben bu denklemi çözerken ikiye ayıracağız. Yani x'ten x'ler üçten büyük olursa, eşit ve büyük olursa nasıl olur? Bir de üçten küçük olursa nasıl olur? Şu şekilde x büyük eşittir üç ise diyelim ve çözümümüzü yapalım. Şimdi x üçten büyük eşit aldığım zaman arkadaşlar e, burası artı olacağı için olduğu gibi çıkacak. O zaman x kare artı x eksi üç bir de eksi dokuzumuz var eşittir sıfır. <clears throat> Yani x kare artı x eksi on iki eşittir sıfır. Bunu da çarpanlara ayırınca dörde eksi üç oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakalım doğru mu? Eksi on iki artı bir. Evet. O zaman x ya eksi dörttür ya da üçtür. Şimdi biz e, neyi kabul ederek bu çözüme ulaştık? X'in üçten büyük veya eşit olması durumunu kabul ederek. Dolayısıyla bizim bu eksi dördü buradan alamıyoruz. O zaman ilk çözümümüz bu. Şimdi bir de x küçüktür üç ise deyip tekrar çözmemiz lazım. Buradan da bulduğumuz köklerden üçten küçük olanı alacağımızı, al, alacağımızı unutmayalım. Şimdi arkadaşlar burası eğer x üçten küçük ise negatif olur. O yüzden nasıl yapmamız lazım? Ne diyordu bize tanım? Negatif olduğu zaman mutlak değerin içi eksiyle çarparak çıkar diyor. O zaman ifade x kare eksi x artı üç eksi dokuz eşittir sıfır olur. Toparlayalım. X kare eksi x eksi altı eşittir sıfır oldu. Bu da e, eksi üçe iki. Burada evet, yine kontrol edelim. E, eksi altı ve eksi bir yapıyor. Doğru. O zaman x'imiz üç ya da arkadaşlar <clears throat> x'imiz e, eksi iki olur.
Evet, burada da yine sorunun bu kısmı çözerken neyi kabul etmiştik? X'in üçten küçük olmasını. Bunu almıyorum ve buradan da eksi iki alıyorum. Dolayısıyla çözüm kümemiz üç ve eksi ikiden oluşur. Evet. İkinci sorumuza bakalım. Burada arkadaşlar hem köklü bir ifade var hem de mutlak değerli. <clears throat> Şimdi kökün içine dikkat edin. Burası size tanış gelmesi lazım. Bu ifade x eksi beşin parantez karesi. Karekökün içinde yalnız. Eksi mutlak değer x kare eksi beş x eşittir sıfır. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kare ve karekök birbirini götürecek ama içerideki ifadenin mutlak değeri olarak yazmalıyız. Yani kare ile karekök götürüyor. Ben bunu yazarken mutlak değer x eksi beş diye yazmalıyım. Evet. Eksi. Diğer tarafa da baktığımız zaman e, x parantezini alabiliriz. İçeriği. X parantezinde e, şöyle yapalım. X diyelim. Açalım parantez. E, x eksi beş eşittir sıfır. <clears throat> Şimdi bu da arkadaşlar mutlak değerin özelliği gereği. Hangi özellik? Mutlak değerin içinde x çarpı y'yi biz mutlak değer x çarpı mutlak değer y diye yazabiliriz. O zaman mutlak değer x eksi beş eksi burayı şöyle yazabiliyormuşuz. Mutlak değer x çarpı mutlak değer x eksi beş eşittir sıfır. Şimdi bu iki ifadede, iki terimde daha doğrusu x eksi beş mutlak değer ortak olduğu için arkadaşlar mutlak değer x eksi beş parantezine alabiliriz. Parantezin içinde ise bir eksi mutlak değer x kalacağına dikkat edelim. Eşittir sıfır. Evet, bu çarpımın sonucunun sıfır olması için çarpanların ayrı ayrı sıfıra eşit olması gerekir. Şimdi burası sıfır olursa şuradan devam edelim. Mutlak değer x eksi beş arkadaşlar sıfır olursa bu ne demek? X eksi beşin sıfır olması demek. Yani x buradan beş gelir. Çözümümüz bu. Bir de diğer taraf sıfır olacak. Yani bir eksi mutlak değer x eşittir sıfır. Buradan e, mutlak değer x'in bir olduğunu görüyorum. Buradan da x artı veya eksi bir olur. Dolayısıyla e, çözüm kümemiz arkadaşlar eksi bir, bir ve beşten oluşur. Evet, burada da yine sizin için iki tane ödev bıraktım. Bunları da yine defterimize alalım. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.